Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam 6. Sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde 6. ünite konularından sıvı ölçme problemlerinin nasıl çözüldüğünü örnekte inceleyip buradaki soruları beraber çözeceğiz. Dersimize başlayalım. İçerisinde 450 mililitre su bulunan dereceli kaba özdeş 3 misket atılıyor. Son durumda dereceli kaptaki suyun yüksekliği 600 mililitre olduğuna göre misketlerden birinin hacminin kaç litre olduğunu bulalım. Çözümü inceleyelim. Başlangıçta suyun yüksekliği 450 mililitreydi. 3 misket atılınca yükseklik 600 oldu. 600'den 450'yi çıkarttığımızda özdeş 3 misketin toplam hacmi 150 mililitredir. Misketler özdeş olduğu için her birinin hacmi birbirine eşit olacak. 3 misket olduğuna göre 150'yi 3'e böldüğümüzde misketlerden birinin hacmi 50 mililitredir. Mililitreyi de litreye çevirirsek 50 mililitre 0,5 litredir diyoruz arkadaşlar. Yani misketlerden birinin hacmi 0,5 litredir. Alıştırmalarla devam edelim. Birinci soru. Yukarıda ayrıt uzunlukları verilen tamamı dolu birinci kaptaki suyun 5'te 3'ü ikinci kaba boşaltılıyor. İkinci kaptan taşan su miktarı 600 desimetre küp olduğuna göre ikinci kabın yüksekliği kaç desimetredir? Birinci kaptaki suyun hacmi arkadaşlar kabın hacmi kadardır ve kabın hacmini bulmalıyız. Dikdörtgenler prizmasının hacmi taban alanı ile yüksekliğin çarpımı. Yani buradaki 10 ve 12'yi çarptık, taban alanını bulduk. Yükseklikle de çarparsak hacmi bulunur. 10, 12 ve 15'in çarpımından 1800 desimetre küptür. Birinci kapta bu kadar su var. Ve bu kabın 5'te 3'ü ikinci kaba boşaltılıyor. 1800'ün 5'te 3'ü 3 bölü 5 ile çarpımıdır. 1800 ile 5'i 5 ile sadeleştirelim. 5'i 5'e böldük 1, 1800'ü 5'e böldük 360, 360'ı 3'ün çarpımı 1080. 1080 desimetre küp su ikinci kaba boşaltılıyor. İkinci kaptan taşan su miktarı ise 600 desimetre küp oluyor. Taşan su miktarı arkadaşlar kabın tamamı dolar, fazlası ise taştığına göre 1080'den 600'ü çıkartırsak kabın hacmi 480 desimetre küptür. İkinci kabın hacmi 480 desimetre küp ise kabın hacmi taban alanı ile yüksekliğin çarpımıdır. Taban alanı 8 çarpı 6'dan 48 desimetre kare. Hacmi 480'di. 480'i 48'e böldüğümüzde 10 bulunur. Demek ki ikinci kabın yüksekliği 10 desimetredir diyoruz arkadaşlar. İkinci soruyla devam edelim.
8 litrelik bir kapta bulunan meyve suyu 250 mililitrelik küçük kaplara kaplar tamamen dolu olacak şekilde paylaştırılıyor. Küçük kaplardan biri 3 TL'ye satılırsa tüm meyve suyunun satışından kaç TL gelir elde edilir? Elde edilen geliri bulmak için ilk önce kaç tane küçük kap oluşmuş onu bulmalıyız. 8 litreyi ilk önce mililitreye çevirelim. Birimler aynı olmalı. 1 litre 1000 mililitre ise 8 litre 8'i 1000 ile çarptığımızda 8000 mililitreye eşittir. Meyve suyunun tamamı 8000 mililitre. Kapların hacmi ise 250. 8000'i 250'ye böldüğümüzde 32 tane küçük kap oluşur. Bu kapların her biri 3 TL'ye satılırsa 32 tanesini sattığımızda 32 çarpı 3'ten 96 TL gelir elde edilir diyoruz ve 3. soruya geçiyoruz. 0 tam %12 metreküp su alabilen bir havuzun 6'da 5'i doludur. Bu havuza 4500 santilitre su daha eklenirse havuzdan kaç litre su taşar? İlk önce buradaki metreküpü litreye çevirelim arkadaşlar. Bunun için de hatırlayacak olursak 1 desimetre küp 1 litre eşitti. Metreküpü desimetre küpe çevirelim. 0 tam %12 metreküpü desimetre küpe çevirmek için bir basamak aşağı ineceğiz. Yani 1000 ile çarpacağız. 0 tam %12'yi 1000 ile çarparsak virgülü 3 basamak sağa kaydıracağız. Çünkü 1000'in 3 tane sıfırı var. 2 basamak kaydırdık, 12 oldu. Basamak olmadığına göre 1 sıfır ekledik. 120 desimetre küp oldu. Bu da 120 litreye eşittir. Yani havuzun tamamı 120 litre. Bu havuzun ise 6'da 5'i dolu. 120'nin 6'da 5'i 120 çarpı 5 bölü 6'dır. 120 ile 6'yı 6 ile sadeleştirelim. 120'yi 6'ya böldük 20, 6'yı 6'ya böldük 1, 20 çarpı 5'ten 100 litre bulunur. Havuzun 6'da 5'i 100 litre, yani bu kadar su var. Bu havuza 4500 santilitre su daha ekleniyor. 4500 santilitreyi litreye çevirmeliyiz. 2 basamak yukarıya çıkacağız. Her basamak yukarı çıktığımızda 10'a bölüyorduk. 10'a bölmek demek 1 sıfır silmektir. 1 sıfır sildik desilitre, 1 sıfır sildik litre. Yani 4500 santilitre 45 litreye eşittir. 100 litre su vardı. 45 litre daha eklendi. Toplam su miktarı 145 litre oldu. Havuzun tamamı 120 litre su alıyordu. O zaman 145'ten 120'yi çıkartırsak 25 litre su bu havuzdan taşar diyoruz arkadaşlar. Ve dördüncü soruya geçiyoruz.
12.500 mililitre limonatanın 5'te 1'i sabah, kalanının 10'da 3'ü öğleden sonra satılıyor. Buna göre son durumda kalan limonata kaç litredir? Limonatanın tamamı 12.500 mililitre. 5'te 1'i sabah satılıyor. 5'te 1'ini bulalım. 12.500'ü 1 bölü 5 ile çarpıyoruz. 12.500'ü 1 ile çarptık. 12.500. 5'e böldük. 2500, yani 2500 mililitresi sabahleyin satıldı. Kalanı bulalım. 12.500'den 2500'ü çıkarttığımızda 10.000 mililitre limonata kalmıştır. Ve bu kalanın da 10'da 3'ü öğleden sonra satılıyor. 10.000'in 10'da 3'ü 10.000 çarpı 3 bölü 10'dur. 10.000 ile 3'ü çarptık 30.000, 30.000'i 10'a böldük 3.000. 3000 mililitre satıldı. Kalan 10.000 mililitreydi. 3000 mililitre daha satılırsa son durumda kalan limonata 7000 mililitredir. Bunu da litreye çevirmeliyiz. 1 litre 1000 mililitreydi. O halde 7000 mililitreyi litre çevirirken 1000'e böleceğiz. 7000'i 1000'e böldüğümüzde 7 litre bulunur ve son durumda kalan limonata 7 litredir diyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde sıvı ölçme problemlerinin nasıl çözüldüğünü öğrendik ve soruları beraber çözdük. Ve bu konuyla beraber 6. ünitenin tamamı bitmiş oldu arkadaşlar. Geriye kalan soruları, kazanım değerlendirme testini, konu değerlendirme testini ve ünite değerlendirme testini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam 6. Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. 7. sınıfta görüşmek dileğiyle.